Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemini anlatacağız. Yükselme dönemi Osmanlı'da İstanbul'un fethiyle başlıyor ve Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüne kadar devam ediyor arkadaşlar. O yüzden biz de önce İstanbul'un fethiyle başlayacağız. İstanbul'un fethini gerektiren sebepler. 1. Bizans İmparatorluğu'nun Osmanlı şehzadelerini ve Avrupa devletlerini Osmanlı'ya karşı kışkırtması. 2. Bizans'ın Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü bozması ve Osmanlı Devleti için sürekli bir tehdit oluşturması. Bu iki sebep de siyasi sebeplerdir arkadaşlar. 3. İstanbul'un coğrafi konumu ve önemli ticaret yolları üzerinde bulunması. Bu da bir ekonomik sebeptir çünkü İstanbul Karadeniz ticaret yolu üzerinde bulunuyordu. 4. Peygamber Efendimizin İstanbul'un fethiyle ilgili hadisinin 2. Mehmet'i yani Fatih Sultan Mehmet'i İstanbul'u fethetmesi için teşvik etmesi, bu da bir dini sebeptir diyoruz. Evet, İstanbul'un fethedilmesi için yapılan hazırlıklara bakalım şimdi. 1. Anadolu Hisarı'nın karşısına Rumeli Hisarı yaptırılmıştır. İstanbul Boğazı'nı kontrol altında tutmak için. 2. Dönemin en büyük topları döktürülmüştür ve bu topların en büyüğüne de Şahi Topu adı verilmiştir. Havan topları icat edilmiştir. Surlara yaklaşmayı kolaylaştırmak için tekerlekli kuleler yaptırılmıştır. İstanbul'u denizden kuşatmak için 400 parçalık büyük bir donanma yani deniz gücü hazırlanmıştır. Ayrıca Avrupa'dan gelecek yardımları engellemek için de bir ordu Balkanlarda hazır olarak bulundurulmuştur.
Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u almak için yaptığı hazırlıklar karşısında Bizans İmparatorluğu ise kendince bazı tedbirler almıştır. Ne yapmıştır? Şehir surlarını tamir ederek kuvvetlendirmiştir. Haliç'in ağzını kalın bir zincirle kapatmıştır. Suda bile yanabilen Grejuva ateşi hazırlanmıştır ve Avrupa'dan yardım istenmiştir. Yani Bizans İmparatorluğu da kendince çeşitli önlemler almış. Evet, 2. Mehmet 6 Nisan 1453'te İstanbul'u karadan ve denizden kuşatmıştır. Resimde görüyorsunuz zaten. 72 parçalık bir donanma kızaklardan kaydırılarak Haliç'e indirilmiştir. Şurası Haliç arkadaşlar. 53 gün süren kuşatmadan sonra 29 Mayıs 1453'te İstanbul fethedilmiştir. İstanbul'un fethi hem dünya tarihi açısından hem de Türk tarihi açısından çok önemli sonuçlar doğurmuştur. İstanbul'un fethinin Türk tarihi açısından sonuçları. 1. Osmanlı Devleti imparatorluk haline geldi ve İstanbul devletin yeni başkenti oldu. Osmanlı Devleti toprak bütünlüğüne kavuştu. İstanbul Boğazı ve Karadeniz ticaret yolu Osmanlı Devleti'nin kontrolüne geçti. İkinci Mehmet'e Fatih unvanı verildi ve Osmanlı'nın kuruluş dönemi sona erdi, yükselme dönemi başladı. İstanbul'un fethinin dünya tarihi açısından sonuçlarına bakalım şimdi. 1. Bizans İmparatorluğu yani Doğu Roma İmparatorluğu yıkıldı. Bu bir siyasi sonuçtur. Orta Çağ sona erdi, Yeni Çağ başladı. Karadeniz ticaret yolunun Osmanlıların eline geçmesi Avrupalıların coğrafi keşifleri başlatmalarına sebep oldu. Bu da bir ekonomik sonuçtur arkadaşlar. İstanbul'un alınmasından sonra İtalya'ya yerleşen bilim adamları Avrupa'da Rönesans'ın başlamasında etkili oldular. Kültürel sonuç. İstanbul'un fethiyle kale ve surların top gülleleriyle yıkılabileceği anlaşıldı. Bu gelişme Avrupa'da feodalite yani derebeylik rejiminin yıkılmasında ve mutlak krallıkların güçlenmesinde etkili oldu. Siyasi sonuç diyoruz.
Fatih İstanbul'u aldıktan sonra Karadeniz kıyılarını kontrol altına almak, Karadeniz ticaret yolu üzerindeki Osmanlı egemenliğini güçlendirmek ve Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak için çeşitli fetihler yapmıştır. Ne yapmıştır Fatih? Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım'ı fethetmiştir. Kırım'ın alınmasıyla Karadeniz bir Türk gölü haline gelmiştir ve İpek Yolu Osmanlıların kontrolüne geçmiştir diyoruz. Evet, Doğu'nun Fatihi Yavuz Sultan Selim. Fatih Sultan Mehmet'in torunu olan 1. Selim öncelikli olarak Osmanlı'nın doğu ve güney sınırları ile ilgilenmiştir. Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'nda Safevi Devleti'nin hükümdarı Şah İsmail'i yenerek Safevilerin Anadolu üzerindeki baskısını ortadan kaldırmıştır. Yani Osmanlı Devleti Çaldıran Savaşı'nı İran ile yapıyor. İran'ın o zamanki adı Safevi Devleti'dir arkadaşlar. Ayrıca Yavuz Sultan Selim zamanında Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğulları Beyliği ortadan kaldırılmıştır. Dulkadiroğulları'nın ortadan kaldırılmasıyla Anadolu'da Türk Birliği kesin olarak sağlanmıştır. Yani Anadolu Türk Siyasi Birliği Yavuz Sultan Selim zamanında kesin olarak sağlanmış oluyor. Yavuz Sultan Selim zamanında gerçekleştirilen bir başka önemli sefer ise Mısır Seferi'dir arkadaşlar. Mısır Seferi olarak adlandırılan Mercidabık Savaşı ve Rıdaniye Savaşları ile Memlük Devleti ortadan kaldırılarak Mısır Osmanlı topraklarına katılmış ve sınırları Afrika kıtasına kadar genişlemiştir. Mercidabık Savaşı ile Suriye ve Filistin Osmanlı topraklarına katılmıştır. Rıdaniye Savaşı ile Memlük Devleti'ne son verilmiş, Mısır Osmanlı topraklarına katılmış, Halifelik ve baharat yolu Osmanlıların eline geçmiştir.
8 yıllık kısa saltanatı süresinde Osmanlı topraklarını yaklaşık 3 kat büyütmeyi başarmış olan Yavuz Sultan Selim oğlu Kanuni'ye zengin bir devlet bırakmıştır arkadaşlar. Kanun olan padişah 1. Süleyman, yani Kanuni Sultan Süleyman. Osmanlı Devleti'nde 46 yıl ile en uzun süre tahta kalan padişahtır Kanuni. Adaleti ve yaptığı kanunlar sayesinde Kanuni ünvanı verilmiştir. Döneminde Osmanlı Devleti hem doğuda hem de batıda güçlü bir konuma gelmiştir. Orta Avrupa'nın kilidi konumundaki Belgrad onun zamanında alınmıştır. Mohaç Meydan Savaşı'nda Macarları yenerek Orta Avrupa'da Osmanlı hakimiyetini pekiştirmiştir. Ve Mohaç Meydan Savaşı ile Macaristan Osmanlı topraklarına katılmıştır. Alman İmparatoru Şarlken'e karşı Fransa Kralı 1. Fransuva'yı destekleyerek Fransa'ya ayrıcalıklar yani kapitülasyonlar vermiştir. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Viyana kuşatılmış ancak ağır kış şartları sebebiyle alınamamıştır. Doğu'da İran üzerine 3 sefer düzenlenmiştir. Akdeniz'de hakimiyeti sağlamak için önemli bir yere sahip olan Rodos Adası alınmıştır. Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Osmanlı donanması Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlı donanmasını yenerek Akdeniz'de üstünlüğün Osmanlı Devleti'ne geçmesini sağlamıştır. Evet, Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz bir Türk gölü haline gelmiş ve Akdeniz'deki Türk egemenliği pekişmiştir. Yani şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman zamanında Osmanlı Devleti hem batıda hem doğuda hem de denizlerde üstün bir konuma gelmiştir. Evet, denizlerdeki gelişmelere bakalım şimdi. Orhan Bey zamanında Karesioğulları Beyliği'nin Osmanlı'ya bağlanması ile denizcilik faaliyetleri başlamıştır. Osmanlı Devleti ilk donanmaya Orhan Bey zamanında sahip olmuş. İlk tersane 1. Bayezid zamanında Gelibolu'da yaptırılmıştır. Osmanlı Devleti Akdeniz ve Karadeniz hakimiyeti için Venedik ve Cenevizlilerle mücadele etmiştir. Osmanlı ilk deniz savaşını Çelebi Mehmet zamanında Venedikliler ile yapmış ancak başarılı olamamıştır. Fatih Sultan Mehmet İstanbul ve çevresinin güvenliğini sağlamak için öncelikle Karadeniz ve Ege Denizi'nde hakimiyet kurmak istemiştir. Bu amaçla Ege Denizi'nde İmroz, Limni, Bozcaada, Eğribuz, Semadirek, Midilli ve Taşoz adalarını, Karadeniz'de ise Amasra, Sinop, Trabzon ve Kırım'ı ele geçirmiştir. İkinci Bayezid döneminde ise Kili ve Akkerman kalelerinin alınmasıyla karadan Kırım ile bağlantı sağlanmıştır. Akdeniz'deki hakimiyetimize bakalım. Kanuni Sultan Süleyman dönemi Akdeniz'de Osmanlı'nın hakimiyet kurduğu dönemdir. Barbaros Hayrettin Paşa'nın Haçlı donanmasına karşı kazandığı Preveze Deniz Savaşı Osmanlı Devleti'ni denizlerde de en büyük devletlerden biri haline getirmiştir. Preveze Deniz Savaşı ile Akdeniz bir Türk gölü haline gelmiştir. Kıbrıs'ın alınması. Osmanlı Devleti Doğu Akdeniz'in güvenliğini sağlamak için Kıbrıs adasını almak zorundaydı. Ayrıca adada bulunan korsanlar bölge ticaretine zarar veriyordu. Lala Mustafa Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu 1571 yılında Kıbrıs'ı fethetti. Kıbrıs'ın alınmasından sonra Papa'nın çağrısı ile bir Haçlı donanması oluşturuldu. Haçlı donanması İnebahtı Deniz Savaşı'nda Osmanlı donanmasını mağlup etti 1571 yılında. Osmanlı donanması 6 ayda yeniden inşa edilerek tekrar Akdeniz'in en önemli deniz gücü haline geliyor arkadaşlar.
1669 yılında Girit Adası'nın alınmasıyla Osmanlı Devleti Akdeniz'deki egemenliğini devam ettirmiştir. Ancak kuşatmanın yaklaşık 25 yıl sürmesi Osmanlı donanmasının eski gücünde olmadığının bir göstergesidir. Evet, Osmanlı donanmasının zarar gördüğü yer ve olayları da anlatalım. Bir, İnebahtı Deniz Savaşı 1571 yılında Kıbrıs'ın alınmasından sonra gerçekleşiyor ve biz Haçlı donanmasına yeniliyoruz arkadaşlar. Çeşme baskını 1770 yılında gerçekleşiyor. Rusya İzmir Çeşme'de bulunan Osmanlı donanmasını yakmıştır. Navarin baskını 1827, İngilizler, Fransızlar ve Ruslar birleşerek Osmanlı donanmasını yakmışlardır. Sinop baskını 1853'te gerçekleşiyor ve Ruslar Sinop'ta bulunan donanmamızı yakmışlardır arkadaşlar. Bunlar Osmanlı donanmasının zarar gördüğü yer ve olaylar. Evet arkadaşlar, şimdi de sorularımıza geçelim. 1. İstanbul'un fethinin birçok sebebi vardır. Aşağıda verilen sebep ve ilgili olduğu alanlardan hangisi yanlış eşleştirilmiştir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. 1. Osmanlı toprak bütünlüğünün sağlanmak istenmesi dini demiş. Bu yanlıştır arkadaşlar. Bunun siyasi olması lazım. 2. İstanbul'un ticaret yolları üzerinde bulunması, ticaret, ekonomik, evet. Bizans'ın Osmanlı şehzadelerini Osmanlı'ya karşı kışkırtması, siyasi, evet. Hazreti Peygamber'in İstanbul'u fetheden asker ve komutana övgüsü dini, evet. O zaman A şıkkı yanlış oluyor. A şıkkı siyasi olacaktı arkadaşlar, dini olmaz. İkinci soruya bakalım. Osmanlı'nın Anadolu'da Türk Birliği'ni sağlamaya yönelik faaliyetleri devletin güçlenmesine katkı sağlamıştır. Aşağıdakilerden hangisinin Anadolu'da Türk Birliği'nin sağlanmasına yönelik olumlu bir etkisi olmamıştır?
A. Ankara Savaşı. Ankara Savaşı'nı biz kimle yaptık arkadaşlar? Ankara Savaşı'nı biz Timur Devleti ile yaptık ve Osmanlılar yenildi. Anadolu'da siyasi birlik bozuldu ve beylikler tekrar kuruldu. O yüzden Ankara Savaşı Anadolu'da Türk Birliği'nin sağlanmasına yönelik olumsuz bir etki yapmıştır. A şıkkı olacak. B şıkkı Turnadağ Savaşı ile Dulkadiroğullarına son verilmiştir. Olumlu bir etkidir. Karamanoğullarına son verilmesi olumlu bir etkidir. Hamitoğullarından toprak alınması olumlu bir etkidir. A şıkkı doğru cevap diyoruz arkadaşlar. Üçüncü soruya bakıyoruz hemen. OsmanlıDevleti denizlerde güçlü olmak ve ticaret yollarını kontrol altına almak amacıyla faaliyetlerde bulunmuştur. Aşağıdakilerden hangisi bu faaliyetlerden biri değildir demiş. Evet. Rodos'un alınması denizlerle ilgilidir arkadaşlar. Kırım'ın alınması da denizlerle ilgilidir. İstanbul'un alınması da denizlerle ilgilidir. Ama Hamitoğulları Beyliği'nin ele geçirmesi Anadolu'da siyasi birliği sağlamaya yönelik bir girişimdir. O yüzden C şıkkı diyoruz arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya bakalım. Osmanlı'nın siyasi bir güç haline gelmesinde denizlerdeki başarılı faaliyetlerinin de etkisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı'nın bu faaliyetleri arasında sayılmaz? Kırım'ın alınması bir başarılı faaliyettir arkadaşlar. Kıbrıs'ın ele geçirilmesi de aynı şekilde. Girit'in alınması da aynı şekilde. Ama Sinop baskınında ne oluyordu? Ruslar Osmanlı donanmasını yakıyorlardı. Yani bu bizim için bir başarısızlıktır arkadaşlar. O yüzden D şıkkı diyoruz. Evet, konumuz burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Avrupa'da uyanış konusunu anlatacağız. Hepinizi bir sonraki dersimize bekliyoruz. Kanalımıza abone olun ve arkadaşlarınıza tavsiye ediniz.